Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Hoş geldin kızım.
Hoş geldin kızım.
Merhabalar, kolay gelsin.
Kızınız da gelinlik çağına gelmiş maşallah.
Yok artık daha neler. Okuyacak daha benim kızım.
Hadi kolay gelsin, iyi günler.
Sağ olasın, iyi günler.
Selim?
Ee, telefonunu arabada unutmuşsun.
Selim, merhaba.
Merhaba.
Girsene içeri. Öyle kapı ağzında kaldın ayakta.
Olur.
Gel geç, otur şöyle. Serra çay koy Selim'e. Ben geliyorum hemen.
Merak etme, yemez seni.
Bir türlü kısmet olmamıştı tanışmak.
Evet, öyle oldu biraz.
Sen de mimarlıkta okuyorsun.
Ben mühendislikteyim. Bu sene son sınıfa geçeceğim.
Ee, ne yapmayı düşünüyorsun mezun olunca? <laughs> Benimki de soru. Babanın şirketlerinden birinde çalışmaya başlarsın herhalde.
Yok, ben henüz karar vermedim daha.
Serra Amerika'ya gitmeyi planlıyor biliyorsun.
Bu konuları konuşmanın sırası mı şimdi?
Neden kızım? Yalan mı?
Yani
Ben Serra'nın yerinde olsam muhakkak giderdim. Çünkü çok iyi bir okula kabul olmuş. Ya gitmezse yanlış yapmış olur zaten.
belki Selim'le beraber gideriz, belli mi olur?
Ulan Nazlım, ulan boş bakkal duru duru kendini tartar hesabı. Ulan senin aç gözünün yüzüne resmen hapse düşüyorduk lan.
Para çantası göbeğindeyken öyle demiyordun ama. Gevrek gevrek gülüyordun Barbar Bey.
Sus lan!
Ne be, yalan mı?
Abi ne oldu gözün yağını yiyeyim anlat be.
Ne olacak oğlum? Aslan'a karısını takip et diye tuttuğumuz herif yok mu?
He.
Bu salağın aklına uyup gitmiş, Aslan'a karısının çantasını gasp etmiş. Sonra da güvenlik kamerasına yakalanmış. Polis de bunu enseleyince ikimizin adını vermiş.
Hayda.
Oğlum dua et. Herifin telefonunda bizim mesajlarımız çıkmadı ha. Vallahi yanardık. Şimdi git eve, o sakladığın paraları getir bakayım.
Allah Allah, niyeymiş o?
Çünkü senin aklına uyup kapkaça kalkan, sonra senin yerine hapis yatan o geri zekanın ailesine vereceğiz parayı.
Aa, ne münasebet, olmaz öyle şey. Ayrıca ben o salağın hakkını verdim. Aklını kullansaymış da yakalanmasaymış o zaman.
Kes lan! Uzatma! Ne dediysem o. Pire, al götür lan şunu eve.
Tamam abi.
Vereceği emanette söyleyeceğim adrese bırak.
Hayır ya.
Nazlım.
Barbar. Ya
Bir gün sizin evin balkonunda böyle yan yana oturacağımızı, annenin beni gözlemleyeceğini falan hayal edemezdim.
Bizim balkon bağımlılık yapar yalnız.
Serra, bugün iyi ki öptün beni. Yoksa bu kadar yaşanan şeyden sonra ben... Ben asla cesaret edip sana yaklaşamazdım. Kendimden uzak tutmak için elimden gelen her şeyi yapardım.
Biricik sayesinde.
Biricik ne alaka? Anlamadım.
Hani bebekteki eve seni görmeye gelmiştim ya. İşte o zaman Biricik her şeye rağmen sana olan sevgisini o kadar güzel anlattı ki. Ben kendimden utandım. Yani neden sana olan sevgimi gösteremediğimi düşünüp durdum.
Peki bulabildin mi kendi içinde cevabı?
Buldum evet. Seni kaybetmekten korktuğum için geri çektim kendimi. Sonra korkaklığı bırak bir tarafa. Git dibine kadar yaşa dedim.
Evet. Yaşayarak gördüm cesaretini.
Selim,
<clears throat> Burak da sürekli ayağının altında dolaşıp duruyor.
Abartma istersen.
Yalan mı? Kıracağım bacaklarını görecek günün sonunda. Tamam ya, öyle lafın gelişi söyledim. Barbar, ne oldu oğlum öyle ya? İyi misin? Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Otoparktasın demek. Ben de mahalledeyim, Serralardayım. Olur. Olur tamam, uğrarız yanınıza. Ben Pire'ye söylemiştim Barbar geldiğinde beni arasın diye. O da otoparka geçmiş, aramış. Bizi yemeğe davet ediyorlar. Ne yapalım, gidelim mi beraber? Hem olanları falan öğreniriz.
Olur. Ben anneme haber vereyim.